Kariyer Bankası Net'ten herkese iyi günler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde istihdam edilmek üzere memur alım ilanları yayımladı. Söz konusu alımın itfaiye eri ve zabıta memuru pozisyonlarına yapılacağı kaydedildi. İtfaiye eri ve zabıta memuru alımı için sözlü ve uygulamalı sınav yapılacağı açıklandı. Sözlü ve uygulamalı sınav yirmi bir Kasım ile yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılıyor. Sınav yeri Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak belirtildi. Sınavların sabah saat dokuzda başlayacağı vurgulandı. Söz konusu memur alımı için başvuracak adayların belirtilen genel ve özel şartları taşıyor olmaları gerekmektedir. Söz konusu alımlar için başvurular yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başlıyor, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde sona eriyor. Haberin ayrıntılarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğen, kanala abone ol. Herkese başarılar, saygılar.